Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Blazing Sails oynuyoruz. Evet, oyun başlamış bile, benim haberim yok. Gidip loot yapmam lazım. Adadan loot yapıp. Da burada düşman yok değil mi lan? La oğlum bir tane de silah bana bırakın ya. Kürek kalmış bana. Şuradan gemiye dönüyoruz. Bu eğer gemiyi bu arkadaşlardan biri alıp uzaklaşırsa gemiyle. Aha. Bu ne lan? Bir tane tabanca, tüfek. Aha. Kim var lan? Aa, düşman mı? Yok değilmiş. Lan oğlum bir bırak lan. Köpek. Bir tane de bize bir şey bırak be. Ya bu insanlar ne kadar aç gözlü ya. Elimde kürekle kalmışım. Bak bulmuş burada taramalıyı bilmem neyi. Bana küreğe bulmuş. Benim bulduğum orada 3 gramlık loot, onu da geliyor çalmaya çalışıyor ya. Allah'ım bana hiçbir şey kalmamış. Karşı adaya yüzeyim diyeceğim. Ya buraya nasıl yüzeceğim? Boğulmam inşallah. İnşallah köpek balığı falan yemez beni. Umarım oyunda öyle bir şey yoktur. Adam gemiye bindi gidiyor bile lan. Bak iki kişi gemiye bindi. Loot'u bulmuşlar tabi. Biz kaldık dımdızlak ortada. Hadi hadi baba hadi. Adamlar bindi bile gemiye ya. Beni bekleyin oğlum lan. Ben de bir silah bulayım lan. Ben de bir şey bulayım lan. Lan. Kürek kala kala bana kürek kalmış. Tamam lan bana. Aha. Buldum. Biri beğenmemiş almış almamış. Hah lan. Silah attım dur. Dur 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 dur. Hemen gemiye bineyim ben de. Madem bulduk. Hadi. Bindim gemiye. Dur bakayım şurada tahta alayım. Her an tamir etmek için. Hah. Gemiyi vuruyorlar, anında tahta olmuyor. Hadi. Hadi. Yürüyün bakayım. 0 level olan geri zekalı. Dur bakayım nerede küreğim. Bak kafasına geçireceğim küreği. Hah, şuradan topları dolduralım.
I marked a location.
Şöyle gemi memi olursa hemen şunu da dolduralım. Doldurdum. Yürüyün bakayım. Yürü. Kafana küreye vuracağım. Ha dur dur. Şuraya çıkmam lazım benim. Şuraya nasıl çıkıyorduk lan? Aha buradan. Hah.
Hı. Buradan bakayım düşman var mı yok mu? Düşman şu an yok. Bu ne biçim gemi lan? Mor gemi. Lan. Lan hayırdır oğlum? Armut kafalı.
I marked a location.
Armut kafalı. Armut. Bak bunun...
I marked a location.
Ha, kaleye mi geldik lan? Dur bakayım. La gemiyi vuracaksın oğlum. Adam nasıl loot için atlıyor. Şuraya bak ya. Oğlum tamam lan. Gir gir sen içeri gir. Boş ver bunlar atlasın. Aç gözlü insan bunlar ya. Ben de atlayayım. Ben de bir şey bulmam lazım. Allah. Allah. Nerede? Dur lan. Hiçbir şey yok. Dur bakayım yukarılara çıkayım belki bulurum. Bizim gemiye ateş ediyorlar galiba. Bak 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 şurada bir... Ha, tabancayı da alalım. Oo. Güzel bir şey buldum lan. Bakayım. Bu ne dandikmiş. Hadi güzel bir şey var mı lan? Bu ne böyle? Bunu alabiliyor muyum? Bu ne lan? Kürek. Oğlum bizim gemiye ateş ediyorlar galiba lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ha bu topları da kullanabiliyor muyum? Ama gemi yok ki. Ha buradan gemiye. Bizim gemi şurada işte. Birileri ateş ediyor ama. Aha geliyorlar lan. Allah geliyorlar bizim gemiye. Lan gemiye. Gemiye koşun gemiye. Bizimki ne İngiliz gemisi mi? Ne gemisi bu ya? Dur bakayım. Adamlar orada çatışıyor lan. Yürüyün yürüyün gemiye gemiye. Lan gemiye lan. Şunu alalım. Şunları alalım. Adamlar orada çatışıyor lan. Aha. Aha. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Allah inşallah ölmem. Ölmedim. Nasıl bineceğim lan gemiye?
Yürü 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 yürü. Demiri kaldır, yürü yürü. Diğerleri kalsın orada anasını satayım. Ben tek başıma gideceğim. Tek başıma batıracağım onları. Adamlar orada çatışıyor. Sizi mi bekleyeceğim lan? Ah, bir de ben kullanayım şu gemiyi. Allah, çarpacağım galiba. Dur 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 dur. Çarptım bile. Lan gelsenize oğlum. Lan gelin lan. Adamlar şey yapıyor lan, orada çatışıyor. Gelin gidelim. Gebertelim lan şunları. Ben tek başıma gebertirim. Ne oluyor lan? Gemiyi aldım gidiyorum vallahi. Aha. Aha. Tek başıma gitmese miydim acaba ya? Neyse şöyle yan park edelim de onları bombalarım. Oğlum gemiye gelin lan, gemiye. Gemiye gelin, çatışma var, gemiye gelin. Hah. Biri geldi alsın, biri şunu sürsün. Biri şunu sürsün. Lan şunu doldur lan. Gemiyi sür lan, gemiyi sür. Nasıl işaretleniyor lan? Lan biri işaretlesin lan şunu. Lan şurada lan, nasıl işaretleyeceğiz? Oğlum gemiyi biri o yöne sürebilir mi ya? Gemi kendi kendine gidiyor anasını satayım ya. Batacağız oğlum, batacağız lan. Adama bak, gemiyi niye kaldırdınız, orada duracak. Ne yapacağız orada? Bu oyunun amacı birbirini gebertmek oğlum. Vurun. Vurun kahpeye. Vurun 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 vurun. Allah. Hadi bakayım. Hadi. Şu taraftakini hemen. Lan adamlar vuracak lan bizi. Vuracak. Ateş edin oğlum. Hadi. Allah. Biriniz gemiyi kullansın lan. Lan oğlum biriniz gemiyi kullansın lan. Lan hem gemiyi kullanıp hem nasıl ateş edeyim ya. Lan hadi lan. Lan hadi lan, hadi lan, adam arkamızı döndük oğlum. Siz ne salak insanlarsınız ya. Adamlar nereye gitti ki? Aha. Aa, az kalsın vurdular lan bizi. Lan oğlum tabancayla değil la, topla topla.
Allah. Aa vurdular lan. Vurdular oğlum. Biriniz gemiyi kullansın lan. Biriniz ateş etsin lan. Ya ne sığır insanlarsınız siz ya. Bak nereye ateş ediyor ya. Allah'ını seversen ya. Bak ya. Ya. Lan oğlum yürü, niye gitmiyor bu gemi? Yürü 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 yürü. Bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lan oğlum gemi batıyor lan. Gemi batıyor lan. Gemi batıyor lan. Gemi batıyor. La oğlum. Gemi batıyor oğlum. Lan ne oluyor? Bizim gemiye adam bindi lan. Oğlum birini sürsün lan şunu. Yemin ederim bunlar mal ya. Duruyorlar adada loot yapıyorlar ya. Lan loot'u ne yapacaksınız oğlum siz ya? Sürün lan şunu adamlar. Aha. Hadi. Allah. Bununla vuramayız. Bu ne biçim bir top böyle?
Take the wheel.
Ben alamam dümeni mümeni. Adamlar vuruyor bizi ya. Adamlar. Bu ne oldu oğlum? Allah. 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 Dük. Gemi batıyor. Gemiyi deldiler. Lan. Dur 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 dur. Ortalık cehennem yeri. Lan doldur lan. Hadi lan. Vuracağım. Vurdum. Şimdi sıçtım ağzına. Şimdi ağzına sıçtım. İkinciyi vurdum. Hadi bir daha vuracağım. Bir daha hadi hadi hadi. Onlar bizimle baş edemeyecek. Hadi. Hadi. Oğlum kaç kere vurdum lan? Bu 5. mi 6. hit lan? Dur şöyle yapayım. Lan tüh. Bu kaçıncı vuruş oğlum? Ha bu ağır. Şöyle. Şöyle. Lan nasıl gelmiyor lan? Koşu yoluna atıyorum işte. Aha vurdum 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 vurdum. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Vuruyorum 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 köpeğe. Vuruyorum vuruyorum. Allah vuramadım. O ne atıyor öyle ya?
Right in the kiss.
Aha. Yıktım. La oğlum biri beni vuruyor lan. Mal mısın lan? Bizimki de atladı, o gemiye binecek. Oğlum seni barındırırlar mı lan orada? Gel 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 peşimizden gel.
Bayağı vurdum adamı, nasıl batmadı ya? 1000 kere vurdum ya. Hadi. Bak sürekli vuruyorum. Her attığımı vuruyorum. Hadi. Hadi bunu da vurdum. Iska yok. Iska yok. Vurdum 2 tane diyor. Ben 30 tane vurdum lan. Her attığımı vuruyorum kardeşim. Ama hiçbir şey olmuyor. Yelkenini vurdum. La oğlum yürü lan, yürü lan. Ay gemi delindi lan. Lan Allah kahretmesin lan. Lan neredeydi lan 5'le? Gemi batıyor, gemi batıyor lan. Allah. Gemi batıyor lan. Delik deşik oldu gemi lan. Lan yardım edin lan. Allah. Lan benim canım nasıl, ne ara gitti lan? Ölüyorum lan. Allah, ne oldu lan? Lan. Oo. Geminin anası sikildi. Yardım edin lan. Ya. Lan oğlum gemi batmış lan yarısı suya kadar. Adamlar bize delik teşik etmiş, anasını sikmişler geminin. Ne oldu? Takımım yenilir. Yenilir tabi. Mal bir takımla oynuyoruz. Mal. Geminin yarısı delik teşik olmuş. İçerisi su dolmuş. Neyse bir oyun daha bulup geliyorum. İnşallah sağlam takım gelir de.
Spotted.